Merhaba arkadaşlar. Bugün görüyorsunuz kulübümüze yani başkanla beraber. Kulübümüzden atıldım. Siz de gelebilirsiniz kulübümüze. Bayağı iyiyiz. Bakın. Mort 1. Kulüp etiketi X I R 2 Y C G Y P 9 L 2. Gelebilirsiniz. Bugün Bazla ışık yolunu kasacağız. Haydi başlayalım. La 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 la. Futbolu seven var mı bilmem ama ben çok severim. Siz hangi mevkide oynuyorsunuz arkadaşlar futbolda? Ben stoper, defans, orta sahada. Paslarım çok iyidir. Arkadaşlarım övüyor. Paslarım. Oo. Gördünüz mü hareketi? Oh, Mortis Spring Ranger. <laughs> Mortis No Moving Challenge. Mortis ne alaka? Ben olsam başka bir karakter seçerdim. Çünkü şöyle oyuna yeni bir şey geldiği zaman oyuna ilk başlarında kupa kasmak çok zor oluyor. Aa, Mortis kendisi alsın. Saldım. Maysa futbol. Maşa. Şeye benzedi. Bir tane dizi var böyle. Bir tane küçük kız vuruyor kaleye. 90. Tavşan kurtarmaya çalışıyor. Oy Prime. Kazandık beleş maçta. Bugün yan hesaptayım arkadaşlar. O yüzden kupam düşük 1501. Yan hesapta olduğum. Bu hesap çok şanslı. Benim ana hesabım 18.000 kupa. Bak iki efsanesi var. Bu hesabın iki efsanesi var. Biri Meg, biri de Draco. Yani çok iyi. İnşallah knockout'tur. Evet, knockout. Oh man. Oh, oh. Hayır, Allah kahretsin. Sıkıştım. Sıkıştım. <laughs> Ya çağır ya, öldürecek. Neden gitmiyorsun abi?
Kolaydı. Ya 80. Ben bu arada bizi bunu alırız. Ölmez. Birebir atmak istemiyorum hiç şu an. Attırırız. Ya nasıl yeniyorsun ya? Çak. Hiçbir şey. Tamam, bunu yaktık. Bunda şanslıyız. Bir dakika. Ölme. Ya nasıl tek atıyor? Bazuka lütfen ölme. Alanı bekle. Sprey bastı. Rakip. İzliyoruz. Yandan şeyler de çıksa sizler tamam. Şanslı bazuka şu an. Alan daraldı. Adam akıllı adama niye kafa atıyorsun bazuka? Hiçbir şey demiyorum. Allah bu ihtiyacım geldi. Ah! Ah! Yeah. Azıcık şarkı söyleyeceğim. Kafamdan uyduracağım. Öylesine birkaç kelime. Türkçe bile olmayacak yani. Usulüne West way, way, onun say do way. Go lesto, go le oeso. Evesto ve do ve le leo. Ami so de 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 boy dois. S O S A do re ra y. Ami si no mi da mi se na ve. Ami si no y de mi se na ve. Pıtı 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 pırr pırr pıtı pıtı pıtı. Avisturi West this we K K K O M N V D O O O Avisina V D Avisina V D Avisina V D. Oh man. Oh man, oh man, oh man. O C V D V O O C D V D Do O C D V D Do way. Evet arkadaşlar, tekrarlıyorum. Burada kullandığım bütün kelimeleri kafamdan uydurmuşumdur. Eğer içinde yanlışlıkla başka bir dilde küfür geçiyorsa bilerek olmamıştır, söyleyeyim.
Neden bizim adamı kovalıyor bunlar? Aa, dar alana sıkıştırdık. Bizim samuray alır mı? Aldı. Ya öldü ya. Baksana. Evet, sizinle sohbet edeceğim diye oyun oynayamıyorum. Tamam arkadaşlar, birazcık isterseniz anı anlatayım. Şimdi şöyle, isim vermeyeceğim. Biz oyun oynuyoruz. Bir tane arkadaşımız var, çok aramızda yeni yani. Sınıfa göre herkes onu etrafında öyle kızlar, erkekler, herkes, herkes diyorum bak. Herkes. Tabii o da futbol oynuyor. Ben de futbol oynuyorum. O günlerde ileride oynuyorum. Şimdi ondan bir alt yapıda iyi, bir alt yani diğer herkese göre benim için en iyi kankam o kişi. Yani bir alt yapıda ama ondan, o diğerlerine göre. İşte bana faul yapıyor. Kalede de o herkes tarafından övünen çocuk var. O hem kaleci de oynuyor. Kolları uzun, boyu da uzun. Öyle. Şimdi ben sinirlendim arkadaşıma, kanka neden kayıyorsun diye. Sinirlendim ya. Şöyle yaptım. Bir geldim topa. Ayağımın üstünün, yani ayağımın dışı var ya, ayağımın üstün dışının bir tık üstünden vurdum. Top döndü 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 kaleye geldi girdi. Öyle bir falsolu girdi ki. Bak çıkacak diye düşünüyor herkes. Ben gol attım. Herkes çıkacağını düşünürken döndü dolaştı top kalenin tam ortasından geçti. 90'dan ama arkadan ortaya geçti. Ağlar yok tabi, basketbol sahasında oynuyoruz. Çünkü diğer futbol sahalarında falan pek oynanamıyor. Öyle. Ben de şaşırdım. Öyle bir golüm oldu. Bir tane daha anımı anlatayım. Şimdi bizim sınıfta o zamanlar birazcık iri vardı. İri biri kaledeydi.
Rakibin 4 stop havadan top geldi bana. Ben kontrol ettim. Gidiyorum kaleye. Sağ tarafımda 3 oyuncu var. Sol tarafımda onların sağ kanatlarından olan çocuk geri gelmiş. Sol tarafımda duruyor. Sol tarafımdan beni engellemeye çalışıyor. Ben de topu kaptıracağım artık. Vurdum. O irili yarılı adam atladı topa. Tam böyle koltuk altından geçti. Don'un bazı goller yiyor ya Don, bir tane kaleci ünlü. İşte onun yedi çoğu gole benzedi. Öyleydi yani. Öyle bir gol atmıştım. Tabi bunlar %100 gerçek, yemin ederim. Öyle gollerim olmuştu. Başka? Voleybol anımı anlatayım. Şimdi kızlar voleybol oynuyor. Ben de artık erkeklerden bıktım. Hep hile yapıyorlar. Hilenin önde gideniler. İşte hilenin önde gideni oldukları için ben de sinirlendim. Ya hayır. Sinirlendim. Erkeklerle oynamak yerine kızlarla voleybol oynadım bir kereliğine. Bir kere oynayınca tabii sıkıntı çıktı. Bir tane erkek de oynuyor. O da aynı şekilde. Delireceğim ama ben bunlardan böyle takım arkadaşım olur. Öyle bir şey olmuştu. Ve aynı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hadi bay bay.